Dinimizde kendini başkalarından üstün kabul ederek diğer insanları küçümsemek anlamına gelen kibir yasaklanmış, kibrin zerre kadarı dahi tasvip edilmemiştir. Zira kibir, insanların birbirlerine takva dışında bir üstünlüğü olmadığını bildiren İslam inancıyla asla bağdaşmaz. Aksine insanı bu anlayıştan uzaklaştırarak nefsini yüceltmeye, bencilliğe ve hırsa sürükler. Kendinden daha üstün kimselere tahammülsüzlük göstermeye, kin ve nefrete yol açar. Daha ileri boyutlara ulaştığında ise kişiyi Rabbine isyan etmeye kadar götürebilir. Tıpkı şeytan örneğinde olduğu gibi. Yüce Allah insanı yarattığında bütün meleklere onun önünde eğilmelerini emretmiş, İblis dışında hepsi bu emre uymuştu. Rabbi sana emrettiğim zaman seni saygıyla eğilmekten ne alıkoydu dediğinde o, isyanın sebebini şöyle açıklamıştı. Ben ondan hayırlıyım. Çünkü beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. İblisi kovulmuş şeytana dönüştüren işte bu tavrıydı, yani gizli kibriydi. Rabbim muhafaza eylesin.